Herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Kuşadası'nın en çok tercih edilen bölgelerinden biri olan Yavansu'dayız. Ben Ev Avcısı Gayrimenkul'den Gülgün İşler. Villamız ikiz ancak kendisine özel havuzu olan ve tek müstakil diyebileceğimiz bir villa. Çünkü kendine ait özel otopark girişi ve kendine ait özel girişi olan bir villa. Diğer villalarla giriş çıkış bağlantınızın olmadığı ve kendinize özel bir yaşam sürdürebileceğiniz bir villadan bahsediyoruz. Şimdi villamızın otopark girişinden başlayarak villamızı tanıtmaya başlıyoruz size. Burası otopark girişimiz. Aracımızı buraya tek araçlık bir otopark alanımız var. Park ediyoruz ve buradan evimize giriş yapıyoruz. Bahçe alanımız gayet geniş. Evimiz toplamda yüz yirmi metrekare net, yüz kırk metrekarede brüt alanlardan oluşmakta. Bahçe payımız da villamıza özel üç yüz metrekare arsa payına sahip. Buradan yürüyüş yolumuzdan evimizin girişine doğru gidiyorum. Burayı da şu anda göstermek istiyorum. Evimizin burada bir teras alanı var. Hem salondan hem de mutfaktan çıkabileceğimiz. Eğer yaz kış yaşamayı tercih ediyorsanız burayı yine cam balkonla kapatarak kışın da yemek alanı olarak kullanabilirsiniz. Buradan evimizin girişine doğru arka bahçeden ilerliyoruz. Evet, evimize şu anda giriş yaptık ve ev hiçbir şey yanmamasına rağmen şu anda o kadar sıcak ki hemen ceketimi çıkardım ben. Salon, mutfağa doğru ilerliyorum. Evet, ceketimi şöyle bırakıyorum. Geldiğimiz zaman mutfak ve salon oldukça ferah. Tezgahlar ve dolaplar çok yeterli. Gerçekten burada ankastre ocağımız, dolaplarımız gayet yeterli. Burada ankastre fırınımız var ve mikrodalga fırın için yerimiz var ayrıca. Buzdolabımız. Ee, ayrıca benim çok hoşuma giden bir şey bu. Lavabonun e, önünde pencere olması çok hoş gerçekten. Burada iş yaparken hem mutfak aydınlık oluyor, e, hem de keyiflice buradan bahçeyi izleyebiliyoruz. Mutfak ve salonumuz açık şekilde. Burada bir koltuk takımımız ve T V ünitemiz. Daha farklı da döşeyebilirsiniz. Şu anda evde yaşayan ev sahibimiz bu şekilde bir dekorasyon yapmış. Salonda bir klimamız var ve klimayla gayet güzel ısınılabilecek şekilde ev müsait. Evimiz güney cephe ve bütün gün akşama kadar güneş alıyor. Kışın gerçekten belki de gündüzleri bizim bu Ege bölgesinde hiçbir şeye ihtiyacınız olmadan yaşayabilecek durumda olabilirsiniz diye düşünüyorum.
Ee, evde bu arada ısıtma sistemi altyapımız var. Yerden ısıtmamız var. Ee, ancak doğalgaz henüz bölgede aktif değil. Kısa bir süre sonra aktif olacağı söyleniyor. Aktif olunca da yine doğalgaz bağlantıları yapılıp yerden ısıtmayı aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama şimdilik dediğim gibi yine klima yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Burada da küçük bir ardiye dolabımız var. Buraya ekstra bir derin dondurucu koymuş ev sahibimiz ve depolama alanı olarak kullanıyor. Buradan koridorda oldukça büyük, geniş bir depolama alanımız var. Vestiyer alanımız var. Alt katta da sadece bir lavabo ve tuvaletimiz var. Doruk size burayı gösterecektir diye düşünüyorum. Şimdi üst kata doğru devam ediyoruz. Evet, üst kata doğru geldik. Üst kata çıktığımızda oldukça geniş bir koridor karşılıyor bizi ve bu koridorun etrafında üç odamız ve bir banyomuz var. İlk olarak sağ taraftaki çocuk odasından başlıyorum. Burada bu oda metrekare olarak odalarımız bu arada gerçekten çok güzel. Bu odada görmüş olduğunuz gibi iki tane tek kişilik yatak, gardırop, kitaplık ve bir çalışma masası çok rahatlıkla sığmış bu odamıza ve yine aydınlık bir oda. Şimdi ikinci çocuk odamıza geçiyoruz. Üç çocuklu bir ailenin gayet rahatlıkla kaldığı bir ev diyebiliriz buraya. Burası da diğer bir çocuk odası yapmışlar. Burada da yine tek kişilik bir yatağımız, çalışma masamız ve gardırobumuz, hatta televizyon da koyulmuş. Güzel, oldukça geniş bir oda. Evet, burada da küçük bir balkonumuz var. Burayı ne için kullanabilirsiniz? İşte havalandırma amaçlı eşyalarınız, kıyafetleriniz, çamaşırlarınızı kurutmak için. Çünkü güneş alıyor, çamaşır kurutmak için de ideal bir balkon diyebiliriz. Evet, geldik banyomuza. Ben banyoyu çok beğendim. Gerçekten hani sanki oda yapacaklarmış da sonradan banyo yapmışlar gibi olmuş. Ee, oldukça büyük, ferah bir banyo burası. Büyük bir Hilton lavabomuz var burada. Burada çamaşır makinemiz var. Üstüne de e, termosifon koyulmuş. Dilerseniz yine e, kurutma makinesi de sığabilecek durumda banyoya. Koridorumuz da oldukça geniş ve geldik son odamıza. Burası ana yatak odamız, ebeveyn yatak odamız. Çünkü banyomuz var bu odada. Bu odadaki banyomuz da oldukça yeterli. Yine güzel bir Hilton lavabomuz var. Evet, burada yine bir duş kabinimiz var. Geniş, büyük, ferah. Odamız da gayet yeterli büyüklükte. Büyük bir gardırop koyulmuş buraya. Siz isterseniz yine tavana kadar kendinize özel bir dolap sistemi de yaptırabilirsiniz diye düşünüyorum. Çift kişilik yatağımız ve yanında komodinlerle gayet yeterli, geniş ve ferah kullanılmış. Ve en güzel yerlerimizden birine geliyorum. Burada güzel bir balkonumuz var. Yine çamaşır kurutmak veya odanızda kendinize özel vakit geçirmek isterseniz güzel bir balkonumuz da var burada.
Evet, evimiz dediğimiz gibi, e, anlattığımız gibi üç artı bir, ikiz ancak tek müstakil diyebileceğimiz gayet keyifli, ferah bir ev. Bol aydınlık, bol güneş alan bir ev. Bu özelliği gayet güzel. E, yaz kış yaşamak için çok uygun. E, çünkü e, lokasyon olarak çok avantajlı bir bölgedeyiz. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. E, ilk söylediğim gibi tam orta noktadayız, şehrin kalbindeyiz diyebilirim. A V M'nin tam karşısındayız. Merkeze yaklaşık beş on dakikalık mesafedeyiz. Deniz deseniz deniz de çok yakın. Buradan e, isterseniz yürüyerek de karşıya A V M'ye geçip A V M'nin yanından deniz kenarına da sahile de çok hızlı bir şekilde yürüyerek on on beş dakikada ulaşabilirsiniz. Alışverişle ilgili hiçbir probleminiz yok. Bütün olanaklar ve fırsatlar sizinle birlikte olacak bu evde. Yaz kış yaşamaya uygun derken kışın da yazın da sosyal aktivitelerinde, imkanlarında bolca bulunduğu bir e, ortamda olacaksınız. Özellikle yazın A V M'de e, güzel konserlerimiz ve etkinliklerimiz de oluyor. Bu da çok avantajlı. Evinizden çıktınız, hiç aracınıza bile binmeden yürüyerek bu etkinliklere katılabilirsiniz. Siz de keyifli bir yaşam sürmek, yaz kış huzurlu bir ortamda yaşamak istiyorsanız, merkeze yakın olayım ve huzurlu güzel bir yaşam süreyim diyorsanız bu villa bütün imkanlarıyla tam size göre olabilir. Daha ayrıntılı bilgi almak için beni arayabilirsiniz. Sosyal medya kanallarımızdan bizi izleyebilirsiniz. YouTube Ev Avcısı ve Ev Avcısı Kuşadası kanalımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.